Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, kanalıma. Arkadaşlar bugünkü benim menümde tavuk kavurması var. Tavukları ilk önce çiğden kavurdum. Kızarttım yani biraz pembeleştirdim. Sonra da üç baş e, iri iri doğradım. Soğanları koydum. dört diş sarımsak. Onları beraber şimdi kavuruyorum. Ve burada dört beş tane ince ince doğradığım Charleston biberlerim var. Onları da ilave ettim. Onlarla da bir on dakika kadar kavuracağım. Sote değil arkadaşlar bu. Bu tavuk kavurması. Çiğden tavuk kavuruyorum. Kapağını kapatacağım şimdi. Bu şekil bir on dakika kalacak. Biberle, soğanla tavuk biraz kavruldu. Şimdi bir tane kabuğunu soyup ince ince doğramış olduğum domatesleri ilave ediyorum. on dakikada böyle kavuracağım. Susuz olacak çünkü bu sote değil, kavurma. Tavuk kavurma, bol sebzeli. Kapağını tekrar kapatıyorum. on dakikada böyle dursun. Tavuk kavurması tamam. Şimdi içine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kek, kekik, bir tatlı kaşığı toz biber ilave ediyorum. iki dakikada böyle kalacak. iki dakika sonra yemeğin altını kapatacağım. Arkadaşlar o kadar sıcak ki, o kadar sıcak ki İstanbul resmen sıcaktan kavruluyor. Bakar mısınız? Ben mutfakta ne çalıştırıyorum? Sıcaktan yemeği zor yapıyorum. Resmen sıcaktan İstanbul kavruluyor. Gece falan uyku yok. Çok felaket sıcak. Video çeksem mi çekmesem mi diye düşündüm. iki dakika daha arkadaşlar bu duracak. Sonra altını kapatacağım.
Yemeğin yanına şimdi karpuz da keseceğim. Ee, sıcaktan yemek yenmiyor zaten. Ee, hep yediğimiz sabah, öğlen, akşam karpuz. Karpuz da olmasa e, sıcaktan mahvolacağız. O kadar çok sıcak var ki. Yemek hazır olurken size dışarısını da biraz çekeyim. Çamaşırlar inan ki var ya, on dakika önce astım bu havluları. Hemen kurudular. on dakikada çamaşırlar kuruyor. Felaket sıcak. Kurumuşlar bile. Yani düşünsenize, makineden çıkarıp e, balkona astığım çamaşırları on dakika sonra topluyorum. O kadar felaket sıcak. Biraz esmeye başladı ama sıcak esiyor. Hiç faydası olmuyor. Şu an yüzümden ter akıyor resmen. Yani ocağın başına geçip de yemek yapmak o kadar güçlü, o kadar zor, o kadar güçlü ki. Arkadaşlar benim yemeğim. Arkadaşlar benim e, sebzeli tavuk kavurmam hazır, servise hazır. E, bu şekil. Bu tarifi mutlaka deneyin. Bol sebzeli e, tavuk kavurması. Sote değil arkadaşlar. Kavurması. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Videomu yeni keşfeden arkadaşlar abone olup zil sesini açarsanız diğer gelecek olan vloglardan haberdar olursunuz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.